Müslüman kadının Müslüman erkek üzerindeki hakları nelerdir? Yani bir koca olarak, bir erkek olarak, bir baba olarak biz erkeklerin, kadınların bizim üzerimizdeki hakları nelerdir diye bunu kendimize dert etmemiz lazım. Bu da sorumluluk duygusuyla alakalı bir şeydir. Yani bir Müslüman hangi ortamda bulunursa bulunsun, o ortamın fıkhını ve o ortamın sorumluluklarını kendine dert ediniyorsa, bu onun iyi bir Müslüman olduğunun göstergesidir, iyi bir kul olduğunun göstergesidir. Ama böyle bir derdi olmayan bir insanın sorumsuz, insanların hakkına rahat tecavüz edebilen, insanların haklarını çabuk ihlal edebilen bir yapıya sahip olduğu kesindir. Aile bizim hayatımızın büyük bir bölümünü kapsayan bir kurumdur. Yani bir Müslüman erkek olarak bizlerin, aynı şekilde Müslüman kadınların da acaba benim burada sorumlu olduğum eşim ve çocuklarım, bunların benim üzerimdeki hakkı nelerdir diye kendimize dert edinmemiz gerekir. Bir Müslüman erkek öncelikle şunu bilmesi gerekir. Yani hakların tafsilatını bilmeden önce şunu bilmesi gerekir. Nasıl ki dışarıda beraber yaşamış olduğumuz insanların herhangi bir hakkı bizim üzerimize geçtiği zaman, kul hakkını ihlal ettiğimiz zaman, velev şehit olsak bile o bizi affetmediği müddetçe cennete gidemiyorsak, Allah'ın hakkından sonra en büyük hak kulların birbirleri üzerindeki hakları ise aynı şekilde aile de böyledir. Yani bunu sokaktaki insan için düşünüp evimizdeki eşimiz için düşünmezsek bir erkek olarak veyahut da bir kadın olarak bu bizim sorumsuz olduğumuzu gösterir. Allah'tan hakkıyla korkmadığımızı gösterir. Çünkü velev siz bir insanın parasını alırsanız onun hakkı size geçmiştir. Siz şehit olsanız bile cennete gidemezsiniz. Allah kendi haklarını hepsini affeder ama kul hakkına gelince kula sorar. Sen bu kulumdan razı oldun mu? Hakkını helal ettin mi diye. Düşünün, en büyük mertebenin sahibi bile olsanız peygamberlerden sonra kul hakkı ile Allah'ın huzuruna çıkmışsanız eğer, sizin cennete gitmenize engeldir o kul hakkı. Kapıda asılı bekleyeceksiniz. Kapıda duracaksınız ta ki karşınızdaki sizden razı oluncaya kadar.
Bu konuda asıl dışarıdaki insanları düşünmektense aslında her birimizin ailelerini düşünmek üzerimize birinci dereceden farzdır. Çünkü en çok muamele içerisinde olduğumuz, en çok üzerimizde hakkı olan insan eşlerdir, çocuklardır. Eğer biz onların hakkına girmişsek ve onlar da haklarını bize helal etmemişlerse veya taraflar birbirine hakkını helal etmemişse, peygamberlikten sonra en büyük mertebe olan şehadet mertebesine bile ulaşsak eğer, bu bizim cennete gitmemizin önündeki bir engeldir. Ondan dolayı bu şuuru kendimizde yakalamamız lazım. Yani bunu kendimize taraflar olarak dert edinmemiz lazım ki bizim bu konuda bir sorumluluğumuz var ve biz bu sorumluluklarımızı eda etmek zorundayız. Bu konuda kadın da erkek de eşittir. Kadınla erkeğin bu konuda birbirinden ayrıldığı hiçbir konu yoktur. İkisinin de aynı sorumluluğu, aynı düşünceleri paylaşmaları gerekir.
Allah. Allah.